Ada,
Şöyle şurada oturalım.
sen bana teyzenlerle aranın bozuk olduğunu söylememiştin.
Bozuk değil ki.
Nasıl bozuk değil?
Ha, niye bozuk olsun?
Niye mukadder teyzen mi, mukaddes teyzen mi öyle söylüyor?
O deli, o deli. O deli mahallenin delisi o tabii. Biz onu ciddiye almıyoruz, siz de almayın Bora Bey. O oturuyor öyle camda bütün gün. Gireni geçeni kesiyor, millete şey yapıyor, bakıyor. Benim teyzelere de kafayı taktı. Değişik orada. Değişik bu.
Ağzın doluyken konuşma.
Onu kocası terk etti zaten. Tabii siz de yiyin.
Ha, ne yapıyorsun?
Ye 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 ye. Ye pamuk şeker hoştur. Ye. Siz kibarcıksınız. Siz marazlısınız. Siz yemezsiniz ama ben size yedirebilirim. <laughs> Güzel. Güzel.
Dudağında pamuk şeker kalmış. Elim bulaşıyor işte. Dudağındaki pamuk şekere.
Seni. Ne yapıyorsun? Öldüreceğim seni!
Tuğçe!
Tuğçe Hanım'ın sesi bu Bora Bey. Rüzgar'ı öldürüyor, Rüzgar'ı öldürüyor.
Dedim ben sana Ada, dedim ben sana.
Gitti. Gitti, gitti, gitti.
Allah kahretsin. Yürü hadi yürü.
O benim ayıcığım. Allah kahretmesin, bunu atmış sokaklara.
Kahretsin. Dur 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 dur.
Sen görürsün. Bu evde ne varsa senin kafanda kıracağım.
Oha! Hayır, hayır, saçmalama.
Benim ben her şeysam.
Ay salyangozum.
Dur, dur. İyi misin lan?
İyiyim, iyiyim.
Tamam biz çıkalım.
Hadi.
Hadi. Hadi yürü. Yürü lan yürü. Hadi biz gidelim yürü. Yürü.
Sana geri dön.
Ne konuşuyorsun lan hala? Bana niye atıyorsun? Sakin ol. Senin yapacağın işi Adacığım. Bak şimdi şöyle yapıyoruz. Siz konuşuyorsunuz, sakinleşiyorsunuz. O dondurmayı dolaba koyuyorsunuz. Bir ihtiyacın olursa beni arıyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Şu yastığı da alın şunu.
Aa,
Sakinleşin, sakin olun. Ben sakinim, tamam? Hadi.
Tuğçe Hanım. Allah'ım Tuğçe Hanım ne oluyor? Tuğçe Hanım yani sizi 2 dakika yalnız bırakmaya gelmiyor. Ne yapıyorsunuz siz böyle?
Bak görüyor musun? Ellerim titriyor. Bak beni delirtti çünkü delirtti.
Gördüm, gördüm. Evet gördüm. Ama biz boksa niye gittik? Tuğçe Hanım biz boksa niye gittik? Sinirimizi, stresimizi atmak için gitmedik mi? Ne yaptınız siz şimdi? Zaten orada ağzını burnunu kırdınız çocuğun. Niye tekrara düşüyorsunuz? Sevdiceğinize niye şiddet uyguluyorsunuz hala? Bu yemeğin amacı neydi? Ona kıymetli, değerli olduğunu göstermek, öyle hissettirmek değil miydi? Ne yaptınız siz şimdi? Hı?
Kendimi kaybetmişim bir an. Bir kendini kaybediş gerçekleşti.
Gördüm onu, gördüm evet.
Ama ben onun derdini biliyorum.
Bir de ben anlasam.
Ne? Ne dedin?
Ha? Ne? Derdi neymiş derdi?
Statü.
Statü mü?
Hı, statü. Tek derdi statü herifin.
Ne demek o ya?
Fena halde kompleks yaptı aramızdaki bu uçurumu. Neymiş efendim bu bununla ilgili çok kötü hissediyormuş. Ondan sonra ben onun patronuymuşum. İşte bu bizim ilişkimize yansıyormuş falan filan. Herhalde ben onun patronuyum. Ezik ezik laflar ya.
Ay çakal.
Bu yüzden ayrıldı zaten benden. Bütün sebebi bu ama ben ne yapabilirim? Ben ne yapabilirim? Gidip Bora'ya Rüzgar'ı grafiğin başına geçir bile dedim. Yok, adam seviyor Alp'i, ben memnunum diyor. Hayır, ne yapayım yani? İlla Alp'in ben ayağını mı kaydırayım? Alp'in ayağını kaydırayım. Evet evet ya, benim başka çarem kalmadı. Ben Alp'in ayağını kaydıracağım.
Tuğçe Hanım günah. Günah insanların ekmeğiyle oynanmaz. Ama ve lakin Alp'e şu ankinden çok daha iyi bir imkan sağlayabilirsiniz.
Yok, o iş bir yere varmaz.
Nereden biliyorsunuz?
Şimdi benim bir arkadaşımın insan kaynakları danışmanlığı şirketi var. Oradan teklif gitmiş Alp'e. Ben onu arkadaşımdan öğrendim. Kabul etmemiş. Başka bir şirketle çalışıyormuş çünkü. O şirkette Alp için böyle bir iki teklifle ilgili görüşüyorlarmış. Ama kim bilir ne zaman belli olacak o tekliflerin sonucu. Yani bizim bu kadar zamanımız yok.
Demek ki Alp başka işler kovalıyor. Anladım. Şöyle yapabiliriz Tuğçe Hanım. Eğer hangi şirketten teklif aldığını öğrenirsek siz ona güzel bir referans mektubu yazarsınız. Hayallerini gerçekleştirmesine yardımcı olabilirsiniz.
Yani ben toparlayacak olursam dileklerine giden yolda Alp'i boost ederiz.
Heh. Boost?
Boost. İttiririz arkadan bir destek.
Boost ederiz.
Evet.
Tabii en iyi boost'u siz edersiniz zaten.
Evet.
Tabii. O zaman gidelim boost edelim.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.